Yani gerçekten bu oldu mu yani? Durduğum yerde orada adam mı çıktı? Ne bu? What the fuck is that? Orospu çocuğu bot gibi döndü vurdu ya. Oranın altı yok ki. Şurada mı? Ya da adam arkamdan gelmiş olamaz cidden ya. Thunders. Bu Gavat Casper falan mı ya? Ne? Ne alaka? Bu neydi? Bu neydi? Oo! Ananın amı! Anan mal orospu çocuğu. Aa nasıl? Ananı sikeyim. Aa! Amına koyayım, hepiniz get right'sınız ya zaten.